Merhaba arkadaşlar, 3 Aralık Pazar iddaa tahminleri, banko, iddaa analiz ve iddaa yorumları, futbol ve bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki kanallarımdan taktik kasa kupon için farklı oran ve ekleyebilir. Spor toto tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. İngiltere Premier Lig Manchester City Tottenham maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak City oynadığı en son karşılaşmada Liverpool'la 1-1, Chelsea ile 4-4 berabere kalmıştı. Young Boys'u 3-0, Bournemouth'u 6-1, Manchester United'ı ise 3-0 mağlup etmişti. Tottenham'ın form durumuna baktığımızda Aston Villa ve Wolves'e 2-1'lik skorla, Chelsea'ye 4-1'lik skorlarla mağlup olmuştu. Crystal Palace'ı 2-1, Fulham'ı ise 2-0 mağlup etmişti Tottenham. Manchester City ile Tottenham arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1-0 çifte şans ve 1.5 üst combo. Almanya Bundesliga Augsburg Eintracht Frankfurt maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Augsburg oynadığı en son karşılaşmada Union Berlin ile 1-1 berabere kalmış. Regensburg'u 5-2 yenmişti. Hoffenheim'la ve Köln'le 1-1'lik skorlarla berabere kalıp Wolfsburg'u 3-2 mağlup etmişti. Eintracht Frankfurt'un form durumuna baktığımızda Stuttgart'a 2-1 mağlup olmuş. Werder Bremen'le 2-2 berabere kalmıştı. HJK'yı 1-0, Union Berlin'i 3-0, Viktoria Köln'ü ise 2-0 mağlup etmişti Eintracht Frankfurt. Augsburg'la Eintracht Frankfurt arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1.5 üst. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni sağlam yayınlarımızda görüşmek üzere.
futbol ve bahis günlük iddaa taktikleri
Hoşça